Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde arkadaşlar sizlerle birlikte bugün oyuna altın za indirimi geldi arkadaşlar. Ben de toplu bir za çektim. otuz altı bin za kadar bir za çektim arkadaşlar. Kasalar gelmiş. bir artı üçler gelmiş. E, yeni setler gelmiş arkadaşlar. Onlara bakacağız. Şimdi setler kısmına girecek olursak arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. E, otuzar tane kasa açabiliriz. Bence bana sorarsanız daha karlı olacak arkadaşlar. yirmi tane zafer kasası, yirmi tane Fatih kasası, yirmi tane de sokak kasası arkadaşlar. Desteği de stokladım bu arada, video öncesi desteği de stokladım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. O desteleri de açacağım. Ama kasalarımızı açmaya başlayacağız arkadaşlar birazdan. Bakalım. Şimdi destelere girelim arkadaşlar. Destelerden de bakalım ne alabiliriz. Bir bakalım. Zaten şu destelerden bayağı bir stokladım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Onlardan da güzel bir açılım yaparız isterseniz. Şimdi kasalara girelim. Kasalardan ne gelmiş arkadaşlar? Hı hı hı. Bakalım. Burada alabileceğimiz kasa Mega Ekim kasasından alabiliriz bakın arkadaşlar. Mega Ekim kasası açılımı da yapabiliriz. H K'yı unutmadım. H K'daki şeyi de alacağım arkadaşlar. Çok deli bir kasa açılımı olacak arkadaşlar. Süper bir kasa açılımı. Şimdi H K'ya da girelim arkadaşlar. H K'daki destelerimizi de alalım. Siyah garantili kral deste. Bundan inşallah Quantum Plus çıkartırım arkadaşlar. Biraz uzun bir video olacak açılım videosu olarak. Şimdi öncelikle destelerimizi açmaya başlayalım arkadaşlar. O çıkarttığımız desteği açmaya başlayalım bulursak siyah garantili desteden. Bakalım neye çıkacak. Tüh, F N F A Pro'suna çıksaymış keşke ya. Olsun arkadaşlar. A U K üç anahtarlık çıktı arkadaşlar. İdare eder. Hadi bu Quantum Plus olsun. Bora on ikiye on bir ay desen. İdare eder arkadaşlar. Glock on sekize yalnız da Ayı Boğan'a da şey çıkartmazsın be aga. Quantum Plus ama normal Quantum çıkartmazsın be. M dört A bire siyah siyah desen. Aga be tüh. Deste açılım böyleydi arkadaşlar. Öteki desteleri de açacağız, hiç merak etmeyin. Şimdi kasa açılımına geldik arkadaşlar. En bomba açılım. otuz tane Fatih kasası. Buradan e, A W P, M P X ya da M doksan üç'e çıksa var ya, benim için okeydir. on bin Z P. Biraz uzun bir açılım olacak arkadaşlar. Quantum garanti desteği gerek yok arkadaşlar. Normal Quantum'a ihtiyacım bile yok. elli bin X P. on bin Z P. on bin Z P'de var arkadaşlar. kırk bin Z P. Z P'yi versin. Z P'yi bol bol versin arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Destansı Quantum garantili deste. yirmi bin Z P. Şimdi arkadaşlar bir de sunucu değiştirelim. Sunucu yirmi yediye gidelim. Sunucu yirmi yedide de açmaya devam edelim. Fatih kasalarımızı. Bu arada arkadaşlar kasa çok olduğu için şey yapamıyorum. Göremiyorum da. on bin X P.
Ka- Hesabımda bayağı bir kasa deste biriktirdim yani. on bin. yirmi bin. Destansı kuantum garantili deste. Şunu bir S S'ini alalım arkadaşlar kapak fotoğrafı için. on beş bin Z P. Fatih kasasının ayarını bozmuşlar yalnız arkadaşlar. Fatih kasasından çok güzel Z P ile sınır silah çıkıyordu ama artık eskisi gibi çıkmıyor arkadaşlar. Sunucu ona gidelim. Sunucu onda da bakalım. Fatih kasamızı açmaya devam edelim. Bir tane sınırsız silah bekliyorum arkadaşlar şu kasadan. M doksan üç ya da M P X sınırsız olarak bekliyorum. Ama çok çıkacağını sanmıyorum. Ben bu kasadan çok sınırsız çıkacağını sanmıyorum. Kuantum garantili deste vermiyor. Bir ton kuantumumuz var. Hala kuantum destesi veriyor arkadaşlar. Oo, şansa bakın. on adet destansı kuantum garantili deste. on bin. on bin, on bin X P ama Z P. Şu anda kaç olmuş? dört yüz seksen iki bin Z P. Güzel arkadaşlar. Z P olarak güzel. Z P olarak güzel. Bakalım şimdi. Hangi kasaya geçtik? Şekil kasası değil arkadaşlar. O kasa. Heh, sokak kasasına geçtik arkadaşlar. Belki bu kasadan güzel bir Z P çıkabilir bak. Z P ile güzel bir X P çıkabilir. on bin. yirmi beş bin. Hadi güzel bir şey çık şu kasadan. Yüzümüzü kara çıkarma bari. yirmi bin. on bin daha çıktı. yirmi beş bin. on bin. on bin daha çıktı arkadaşlar. yirmi bin. Şu anda bir milyon Z P'yi yapacağız herhalde arkadaşlar. Samimi konuşuyorum. Şu anda bir milyon Z P yapacağız yani. İnşallah da bir milyon Z P yaparız yani. Çok işimize yarar arkadaşlar. Şimdi. Kasa çok olunca göremiyorum bir de arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Kasa çok olunca da göremiyorum. Bayağı çöp kasa biriktirdik ama yirmi beş bin Z P. Bak Z P çok. bir milyon Z P'yi yanaşacağız neredeyse arkadaşlar. Şşt. Sokak kasası güzel veriyor. Z P olarak güzel veriyor yani. Ama sınırsıza gelirsek sınırsız vermiyor arkadaşlar. yirmi beş bin Z P. yirmi bin Z P. on bin. yirmi bin daha. on bin. on bin X P. yirmi beş bin X P. Bu kasa biraz çöp verdi arkadaşlar. Samimi söylüyorum, çöp verdi ya. Ama Z P güzel verdi. Zafer kasalarına geçelim arkadaşlar. yirmi bin X P. on bin X P. on bin Z P. üç yüz elli materyal. Materyal verme arkadaşım. Materyal verme. Samimi konuşun. Materyal verme. Materyalden gına geldi artık. Sunucu yirmi dörtte gidelim arkadaşlar şimdi. Şu kuantum destelerini de açacağım. Hiç merak etmeyin. Birkaç tanesini açarım. Şimdi hı. on sekiz yıldız. yirmi beş bin X P. yirmi beş bin daha geldi arkadaşlar. on beş yıldız daha geldi.
on beş yıldız. on yıldız daha geldi. Yıldız gelsin arkadaşlar. İşte oradaki kasaları toparladım. Benim işime yarar yani. beş yüz materyal. bin materyal. on bin. yirmi beş bin. Haydi. beş yüz materyal. yirmi beş bin. on bin daha geldi arkadaşlar. Bari şuradan bir şey çıksın ya. M doksan üç şey çıksın sınırsız. Ona da razıyım yani. Sınırsız M doksan üç J'ye de razıyım yani. Da çıkmadı mı çıkmıyor maalesef. on bin. Bir tane de şey yapa A K S'de döndürürüz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, kırk yıldız bu arada. on bin X Z P. yirmi bin Z P. bir milyon Z P'yi zorlayacağız arkadaşlar herhalde. on beş yıldız. yirmi bin Z P. yirmi bin. Bakalım bir Zula Pasa'da. yüz kırk seviye yapmışız arkadaşlar Zula Pasa'da. Kasaları nasıl olsa biriktiriyorum. Şimdi H K'mıza bir bakalım. H K'mızda alınacak bir şey yok. Şimdi A K S'ye girelim arkadaşlar. Şu A K S'yi yapmak için para yetmiyor maalesef. Eğer H P'miz yetseydi o A K S'den de yapardık arkadaşlar. Şimdi sokak koleksiyon destesini açacağız arkadaşlar. Merak etmeyin ama sokak desen garantili desteği açmak istiyorum. Bunun açılımını hiç yapmamıştım. Bora on ikiye çıktı arkadaşlar. <clears throat> Ki Bora on ikiye de kaç defa çıkartmıştım. P doksana çıktı arkadaşlar. Buradan bir M dört Süper doksan'ı istiyordum. Açık konuşayım istiyordum. M P T yetmiş altı zaten vardı arkadaşlar. Sokak koleksiyon destesine geçelim. Buradan bir iki tane bırakacağım. Oo. Bak M dört Süper doksan'ı sokak desen istiyordum. Onun oynanışı gelir arkadaşlar. Bakalım. Yine M dört Süper doksan geldi arkadaşlar. beş tane bırakacağım. beş tane bana kalsın arkadaşlar koleksiyon olarak. A K kırk yediyi dizdik yalnız ha. A K'nin de bir oynanış videosu gelir herhalde ileride. Uuu. Arkadaşlar bayağı bir güzel açılım yaptık. Bir bakalım bir silahlarımıza da. M dört Süper doksan neredesin? Özelleştir. Şimdi. Desen. Üst. Bir dakika. Ön. Alt. Aksesuar. Uuu. M dört Süper doksan'ı bak full futbol yapmışız. Bunun oynanış videosu gelir arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Samimi konuşuyorum, oynanış videosu gelir. Şimdi. Şu normal kuantumlardan bir Groza'yı kuantum çıkartmaya çalışalım arkadaşlar. Belki çıkar. Kriss Vector'e çıktı.
M dört A bir aga be. Çıkartmak için ne uğraşıyorduk zamanında. A K kırk yedi altın kuantum. Abi şu, altın desen gelmedikten sonra altın kuantum ben ne yapayım A K'de? Chris Vector'e geldi arkadaşlar. Yok bu desteden Groza'ya zaten kuantum çıkmaz yani, düz kuantum. D C R bir. beş tane bırakacağım arkadaşlar her bir desteden. Tek dokuz. Şimdi. O destansı kuantumlardan inşallah güzel bir kuantum çıkar arkadaşlar. Bundan bir on tane açacağım. Kar doksan sekize çıktı arkadaşlar Neon Kuantum. Ah be Colt ne ya? Glock on sekize kuantum susturucu. Oo eyvallah bir çocuğum, sağ olasın kardeşim benim. Biço da bu arada benim klan, klan oyuncum arkadaşlar. İki destansı geldi. Mekona kuantum geldi. Mekona gelmese de olurmuş yani ya. Şeytak M iki yüz. Buradan bari Groza'ya ben bak şunu kabul ettim. Bu desteden Groza'ya asla kuantum çıkmıyor gençler. Ben şu desteden Groza'ya kuantum çıkartanı görmedim yani. Zigana'ya çıktı. Mateva'ya çıktı arkadaşlar. Famas'a çıktı. Bakalım. Burada bak başka açacağımız deste var mı arkadaşlar? L yüz on beş destesi kalsın. T R X destesi onu da bırakalım arkadaşlar. Şu desteleri zaten saklıyorum arkadaşlar. Bu desteler satılmıyor artık biliyorsunuz. Ki zamanında ben güzel bir stoklayıp açmıştım. Hmm. Süper Kuantum garantiliği açalım. Belki bundan çıkar. Mateba'ya çıktı. Şu son kartı açacağım arkadaşlar. M dörde de cehennem desen çıktı. X M sekiz. Scout'a çıktı. Allah'ım yarabbim. En boktan silah çıktı arkadaşlar. Hadi bir turda şu yeni gelen bir A K S var mı? Bakalım arkadaşlar. Racon günlük. Hadi sonbahar A K S'yi çevirelim arkadaşlar bir. Belki asil kuantum çıkar da onu şey yaparız. Gümüş Vendetta destesi geç abi. Hadi şu asil kuantum çıksın da. Ya da bari sınırsız karakter çıksın videonun sonunda. X P. Sınırsız karakter ya da kuantum destesine de razıyım yani. Şu desenler zaten bende var gençler. on günlük Osmanlı tokadı. Aslında şu kuantum destelerini açmaya niyetim yoktu ama hadi açalım gençler ya. Hiç niyetim yoktu ama hadi açalım. Deagle'a çıktı arkadaşlar. Deagle'a çok önemli değil kuantum.
P doksana çıktı arkadaşlar. P doksanda zaten vardı. Bir tanesini bırakacağım. Galile çıktı arkadaşlar. Zaten çöp kuantumları iadeye veririm ben. Ben büyük ihtimalle çöp kuantumları iadeye veririm arkadaşlar. Süper kuantum garantili deste. Hadi bir Groza'ya güzel bir kuantum çıksın arkadaş. Kafayı yiyeceğim ya. Groza'ya da kuantum çıkmıyor. En zor herhalde kuantum çıkan silah Groza arkadaşlar. M P T yetmiş altı S'i ne yapayım ben? P P Bizon. P P Bizon'da oynayan kalmadı arkadaşlar maalesef. Luger'e çıktı. Luger'de oynayan kalmadı gerçi. Uuu, M dört yüz altmış sekize Quantum Transform çıktı arkadaşlar. Güzel bak, destansı güzel attı. Glock on yediye attı arkadaşlar. Terminator Quantum. K T R sıfır otuz beşe attı. Kar doksan sekizde de bir kapanış yaptık arkadaşlar. Bakalım burada açabileceğimiz başka deste var mı? Şu desteleri saklıyorum bu arada. Bayağı bir destemiz oldu arkadaşlar. Kasalardan da keşke birkaç tane saklasaydım ama hadi şu şekil kasasını da açalım arkadaşlar. yüz elli materyal. Burada başka kasa var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar özelleştirmede bakalım. Ee, elit serimize bakalım. Elit demişim. Destan serimizde acaba neleri çıkartmışız? Bakalım. Bayağı bütün ana silahları fulllemişiz gençler yani. Oyunda olan bütün ana silahları fulllemişiz yani. Sokak serisi yapmışız full artı full. Ama dediğim gibi o M dört Süper doksan oynanış videosu gelecek arkadaşlar. Full artı full sokak serisi oynanış videosu gelecek. Buradaki silahlardan birkaç tanesinin full artı full serisi gelecek arkadaşlar mutlaka kanala. Hiç merak etmeyin. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz kasa ve deste açılım videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.